Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Mevsimsel açıdan hava sıcaklıklarının çok fazla değişmediği Uganda'ya yılın her döneminde gidilebilir. Ortalama hava sıcaklıkları gündüzleri 25-30 derece, akşamları 17 derecedir. 37 milyondan fazla nüfusa sahip Uganda'daki halkın çok küçük bir kesimi şehirlerde yaşamaktadır. Büyük bir kesim Victoria Gölü çevresinde, Elgon Dağı ve Rwanda sınırı yakınlarında toplanmıştır. Ülkenin sosyal yaşamında basketbolun önemli bir yeri vardır. Milli takımlarının pek çok başarısı mevcuttur. Hem sosyal hem de endüstriyel açıdan hızla gelişmekte olan diğer bir alan ise sinemadır. 2002 verilerine göre Uganda'da okuryazarlık oranı %66,8'dir. Bunun %76,8'ini erkekler oluşturur. Yerel halk turistlere karşı oldukça sıcakkanlıdır. Özellikle çocuklar sizi gördükleri zaman oyun oynamadan bırakmak istemezler. Uganda genelinde tropikal iklim görülür. Ancak ülke yüksek bir konumda bulunduğundan hissedilen hava sıcaklıkları diğer tropikal iklime sahip ülkelere göre daha serindir. Aşırı sıcaklıklar ya da aşırı soğuklar ülke genelinde hissedilmez. Genel olarak gündüzleri ortalama sıcaklık 25-30 derece arasındadır. Geceleri ise ortalama 17 derecedir. Uganda ekonomisi daha çok tarıma dayanır. Yetiştirilen belli başlı yiyecek bitkileri muz, süpürge darısı, mısır, yer fıstığı, susam ve fasulyedir. Ana ticaret bitkileri ülke ihracatının %80'ini oluşturan kahve ve pamuktur. Ayrıca çay ve tütün de ihracat için yetiştirilir. Ülke genelinde yaşayan nüfusun %85'i Hristiyan dinine inanır. Katolik mezhebine göre yaşamını sürdürenler %42 ile çoğunluktur. %36'sı ise Anglikanizm inancına göre yaşar. Uganda'da çoğunluğu Sünni mezhebinin oluşturduğu %12 civarında bir Müslüman topluluk yaşamaktadır. Afrika yerel dinlere inananların oranı ise %1'dir. Ülkede İngilizce ile birlikte 2005 yılında kabul edilen yeni yasaya göre Swahilice de resmi dil statüsündedir. Ülke nüfusunun çoğu bu dili konuşmaktadır. Ayrıca Uganda'da özerk bir yapıya sahip olan Buganda Krallığı'nda ise resmi dil olarak Luganda dili kullanılmaktadır. Uganda ya da resmi adıyla Uganda Cumhuriyeti, Afrika kıtasının doğu kesiminde yer alan ve denize kıyısı olmayan bir kara ülkesidir. Ülkenin sınır komşularını kuzeyde Güney Sudan, doğuda Kenya, güneyde çoğu sınırı Victoria Gölü ile oluşan Tanzanya, güneybatıda Ruanda ve batıda ise Demokratik Kongo Cumhuriyeti oluşturmaktadır. Ülke içerisinde özerk bir krallık olan Buganda Krallığı da yer almaktadır. Uganda'nın ismi, geçmişinde burada bir krallığa sahip olan Buganda'dan gelir. Başkent Kampala'da dahil olmak üzere halen ülke nüfusunun çoğunluğunu Bugandalılar oluşturur.
Geçmişinde avcılık ve tarımla uğraşan Uganda halkı, geçimini halen daha çok tarımla kazanmaktadır. Muz, mısır ve yer fıstığı en çok üretilen besinlerdir. İhracatta etkili olanlarsa kahve ve pamuktur. Hayvancılık ise geçmişteki kadar etkin olmasa bile yetiştiricilik anlamında önemli bir yere sahiptir. Ülke genelinde yaşayan nüfusun %85'i Hristiyan dinine inanır. Katolik mezhebine göre yaşamını sürdürenler %42 ile çoğunluktur. %36'sı ise Anglikanizm inancına göre yaşar. Doğal güzellikleri ve vahşi doğa parkları ile ilgi çeken Uganda'ya, mevsime göre hava sıcaklıkları çok fazla değişmediğinden yılın her döneminde gitmek mümkündür. Ortalama hava sıcaklıkları gündüzleri 25-30 derece, akşamları 17 derecedir. Ancak Eylül ayından itibaren sıklaşan festivaller sebebiyle Uganda kültürünü daha iyi ve yakından tanıyabilmek adına bu dönemde gitmek daha keyifli olacaktır. Yerel halk turistlere karşı oldukça sıcakkanlıdır. Özellikle çocuklar sizi gördükleri zaman oyun oynamadan bırakmak istemezler. Uganda merkez, batı, doğu ve kuzey olmak üzere 4 bölgeye ayrılmıştır. Bu bölgelere bağlı toplam 112 ilçe bulunur. 1990'ların ortalarına kadar 10 ilden ve bu illere bağlı 38 ilçeden oluşan Uganda'da bu yıllardan itibaren daha küçük idari birimler oluşturulmaya başlanmıştır. Uganda, başkent Kampala dışında küçük ölçekli şehirlere sahip olup, başkent hariç sadece Gulu ve Lira 100 bin nüfus sınırını aşmaktadır. Diğer öne çıkan şehirleri arasında Mbarara, Jinja, Bwizibwera, Mbale ve Mukono vardır. Afrika kıtasının doğusunda yer alan ve denize kıyısı olmayan bir kara ülkesidir. Ülkenin sınır komşularını kuzeyde Güney Sudan, doğuda Kenya, güneyde çoğu sınırı Victoria Gölü ile oluşan Tanzanya, güneybatıda Ruanda ve batıda ise Demokratik Kongo Cumhuriyeti oluşturmaktadır. Ülke içerisinde özerk bir krallık olan Buganda Krallığı da yer almaktadır. Uganda'ya uçak yoluyla gitmek için kullanılan merkezi havalimanı Entebbe Uluslararası Havalimanı'dır. Başkent Kampala'nın 35 kilometre güneybatısında yer alan Entebbe şehrindeki bu havalimanından ülkenin pek çok yerine iç hat uçuşu yapılmaktadır. İstanbul-Entebbe arası direkt uçuşlar mevcuttur. Ayrıca Johannesburg, Dubai, Abu Dhabi, Amsterdam, Brüksel, Kahire ve Doha üzerinden de direkt uçuşlar mevcuttur. Bugünkü Ugandalılar iki grup halinde ülkeye göç edenlerin soyundan gelmektedir. İlk grup olarak 15. yüzyılda güneye doğru gelenler ülkenin bugünkü Bantu halkını oluştururlar. Ardından Nil çevresinden ve Sudan'dan gelen ikinci grup, kuzey ve doğudaki kabileleri kurdular. 15. yüzyıldan itibaren bölgenin özellikle de güney kesimlerinde pek çok krallık kurulmuştur. Bunlar içerisinde Buganda Krallığı önemli bir yere sahipti. Ayrıca Ankole Krallığı, Bunyoro Krallığı ve Toro Krallığı da bu yüzyıl içerisinde bu bölgede kurulan krallıklardır.
19. yüzyılda Arap tüccarların fildişi ve köle ticareti yapmak için bölgenin göl kıyısı kesimlerine gelmesiyle bölge nüfusu İslamiyet'le tanışmış ve İslam dini önem kazanmaya başlamıştır. 1860'da bölgeye ilk gelen Avrupalılar olan Britanyalı John Hanning Speke ve John Hanning Speke, Nil Nehri'nin kaynağını da aynı zamanda ilk keşfeden Avrupalılar olmuştur. Bu dönemde Afrika kıtasının doğusunda Avrupalıların sömürgeleştirme süreci de başlamış. Bu süreçte buraya gelen grup içerisinde yer alan hem Katolik hem de Protestan misyonerler kısa sürede misyonerlik faaliyetlerinde başarı göstererek halk gruplarını kendi dinlerinin mensubu yapmışlardır. UGANDA 1894'te Britanya himayesi altına girmiş. Bu süreçte sömürge ekonomisi pamuk ve kahve ekimine öncelik verdirtmiştir. 1950'lerde sömürgelikten kurtulmak için uğraşılmış, partiler kurulup bir meclis oluşturulmuştur. Yerel temsilciliklerde siyahi yerliler, beyaz Avrupalılar kadar temsil hakkı elde ederek bölgede söz sahibi olmuşlardır. UGANDA 9 Ekim 1962'de bağımsızlığını ilan etmiştir. Devlet Başkanı Milton Obote döneminde pek çok zorbalık yaşanmıştır. Birçok işletme kamulaştırılmış, gizli polis teşkilatı vasıtasıyla karşıt görüşlülere işkenceler uygulanmıştır. Obote'nin İngiliz Milletler Topluluğu toplantısı için Singapur'da olduğu bir dönemde ordu komutanı Idi Amin, 25 Ocak 1971'de askeri darbeyle Obote'yi görevden uzaklaştırarak devlet yönetimini ele geçirmiş ve kendisini devlet başkanı ilan etmiştir. Idi Amin diktatör olarak ülkeyi yönettiği 1971 ile 1979 yılları arasında muhalifler başta olmak üzere birçok kişi takip edilmiş, İşkence görmüş ve öldürülmüş, toplamda da bu süreçte 300 bin kişi cinayetlere kurban gitmiştir. Tanzanya, 11 Nisan 1979 yılında başkent Kampala'yı ele geçirmiştir. Bu gelişmenin ardından ülkeden kaçan Amin, önce Libya'ya, sonra Irak'a, son olarak da Suudi Arabistan'a kaçarak sürgün hayatı yaşamıştır. Yoweri Kaguta Museveni az sayıda National Resistance Army Birliği ile birlikte başarılı bir gerilla savaşı yürüterek Ocak 1986'da başkent Kampala'yı ele geçirmiştir. Bundan sonra Uganda'da çoklu parti dönemi başlamıştır. Uganda'da hem modern hem de geleneksel pişirme yöntemleriyle hazırlanan yemekler mevcuttur. Pek çok yemekte İngiliz, Arap ve Asya mutfağının etkileri görülmektedir. Karbonhidratı bol, soslu ve etli yemekler mevcuttur. Sebze, patates, muz ve tropik meyveler tabaklarda sıkça kendine yer bulur. Et olarak tavuk, domuz, balık, sığır, keçi ve koyun etlerini tüketirler.
Yemeklerin yanında ekmek yerine pilav yemeyi tercih ederler. En çok bilinen yemeklerinden biri matuke'dir. Yeşil muzun ızgarada pişirilmesi ya da patates gibi ezilmesiyle hazırlanır. Yanında pilav tüketilir. Bir diğer öne çıkan yemek ugali'dir. Mısır unu ve kaynamış süt ya da su ile hazırlanır. UGANDA, birbirinden önemli ve etkileyici ulusal parkları, şahane doğal güzellikleri, el değmemiş yağmur ormanları, gürül gürül akan şelaleleri ve kültürel dokusuyla öne çıkıyor. Ziyaretçilerine macera ve heyecan dolu bir seyahat fırsatı sunuyor. Mutlaka görmeniz gereken yerleri sizin için sıraladık. Victoria Gölü, Tanzanya, UGANDA ve Kenya topraklarını kaplayan Victoria Gölü, 68.800 kilometrekarelik yüzölçümüyle dünyanın en büyük ikinci tatlı su gölü. Bölge yaşamına canlılık katan bu devasa su birikintisi, etkileyici manzarası ve zengin canlı yaşamıyla görülmeye değer. Murchison Şelalesi Ulusal Parkı, ülkenin en büyük ulusal parkı. 1952 yılında kurulan ve Uganda'nın kuzeybatısında yer alan Murchison Şelalesi Ulusal Parkı'nda fil, aslan, su aygırı gibi vahşi hayvanların yanı sıra çok sayıda kuş türünü de gözlemleyebilirsiniz. Queen Elizabeth Milli Parkı, antiloplar, aslanlar, leoparlar ve filler gibi pek çok hayvan türüne ev sahipliği yapan Queen Elizabeth Ulusal Parkı, 1952 yılında kuruldu. Safari turları için ülkeye gelenlerin gözde adreslerinden olan bu park, Uganda'nın batı kesiminde konumlanıyor. Bwindi Milli Parkı, el değmemiş ormanlarında çok sayıda canlı ve bitki türünün yaşadığı Bwindi Milli Parkı, 331 kilometre karelik bir alanı kaplıyor. 1991 yılında ziyarete açılan bu parkı rehberli turlar eşliğinde de gezebilir ve doğa yürüyüşlerine katılabilirsiniz. Kasubi Mezarları, Kasubi şehrinde bulunan Buganda Kral Mezarları, 2001 yılından bu yana UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde. Buganda Krallığı tarafından 13. yüzyılda yapılmaya başlanan ve Kasubi Mezarları ismiyle de bilinen bu mezarlar, günümüzde ülkenin en popüler turistik yerlerinden biri. Kibale Milli Parkı, 776 kilometre kare genişliğinde bir doğa alanı. 1993 yılında ziyarete açılan bu parkta, vahşi yaşamı keşfedebileceğiniz safari turlarının yanı sıra, şempanze gözlemciliği yapılan 6 kişilik şempanze trekking etkinliğine de katılabilirsiniz. Sipi Şelaleleri, ülkenin doğusundaki Kapchorwa bölgesinde yer alıyor. Sipi Şelaleleri, burada farklı irtifadan akan 3 ayrı şelale var. En yüksek şelale 100 metreden dökülüyor. Burası da UGANDA gezilecek yerler rotanıza dahil edebileceğiniz doğal bir alan. Uganda'da pek çok festival mevcuttur. Ancak bazıları 1-2 yıl yapıldıktan sonra bir daha düzenlenmemiştir.
Hala devam eden festivaller arasında Nil Festivali'dir. Her yıl Ağustos ayında Jinja'da yapılan festivalde nehir çevresinde yaşayan halkın zengin ve farklı kültürlerine odaklanılır. Festival boyunca müzik, dans, tiyatro gösterileri yapılırken yemekleri tanıtıcı etkinlikler de düzenlenir. Hızla gelişen bir film endüstrisine sahip olan UGANDA'da Amakula Kampala Uluslararası Film Festivali düzenlenmektedir. Festivalin bir diğer adı Amakula Kampala Sinema Karavan Festivali'dir. Çünkü festival sadece Kampala'da yapılmaz. 4 ay boyunca Eylül-Aralık arasında tüm ülkeyi dolaşır. Eski ve yeni yapım filmleri halkla buluşturur, çeşitli atölye çalışmaları ve konuşmalar düzenlenir. Yine her yıl Eylül ayında gerçekleştirilen bir diğer festival, Bayimba Uluslararası Müzik ve Sanat Festivali'dir. Kampala şehir merkezindeki Uganda National Theatre'da yapılan etkinliklerde ülkenin sanat çalışmalarıyla ilgili tüm detayları görmek mümkündür. Ekim ayında ise yine Kampala'da Nile Gold Jazz Safari düzenlenir. Tek günlük bu etkinlikte dünyanın farklı şehirlerinden cazcılar ülkeyi ziyaret eder. Aralık ayında Kampala Kyadondo Rugby Club'da, burası Uganda adıyla bir festival düzenlenir. Amaç, Uganda hakkındaki tüm kültürel zenginliği tanıtmaktır.